Darbe girişimi sırasında hainlerin bombalarına maruz kalan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beşinci yılın anısına anma törenleri vardı. Fotoğraflarla on beş Temmuz sergisi ve film gösteriminde mecliste milletvekillerinin sokakta halkın kahramanlığı bir kez daha yansıtıldı. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, on beş Temmuz devletinin yanında duran biricik halk hareketidir dedi.
Bu kez başaramadılar. Çünkü bu kez karşılarında güçlü bir irade, cesur bir duruş vardı.
Beş yıl önce yazılan destan kameralara böyle yansıdı.
Genç yaşlı
Fotoğraf kareleriyle anılar bir kez daha tazelendi. Darbe girişiminin beşinci yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde fotoğraflarla on beş Temmuz sergisi açıldı. O geceyi anlatan film gösterimi gerçekleştirildi.
karşısına çıkan herkese kurşun sıkacak, bomba yağdıracak kadar gaflet içindeydiler.
Meclis Başkanı Mustafa Şentop, günün anısına basın mensuplarına plaket verdi. Ankara Üniversitesi tarafından hazırlanan beşinci yılında on beş Temmuz panelinde ise yaşananlar anlatıldı. Mustafa Şentop, on beş Temmuz devlet millet bütünleşmesinin özüdür dedi.
on beş Temmuz siyasi iktidara karşı, devlete karşı değil, tam aksine devletin yanında, siyasi iktidarın yanında, anayasal düzenin yanında duran, durmak için gerçekleştirilen bir halk hareketiydi. Bu yönü itibarıyla e, bence on beş Temmuz e, biriciktir. Diğerlerinden tamamen farklı olarak millet, halk sokaklara anayasal düzeni korumak, devlete sahip çıkmak, siyasi iktidara sahip çıkmak için sokaklara dökülmüştür.
Kendisi de o gün mecliste yer alan vekillerden biri, Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar da bu anın bir daha tekrarlanmamasını diliyorum dedi.
Bombalar vardı, zorluklar vardı ama bir şey yoktu, korku yoktu. Gece bitmiş ama biz bitmemiştik, hamdolsun.